Yok, çalışmalarına devam ediyor diye konuştu. Diğer taraftan Moskova'nın kapatılıp kapatılmayacağı, karantinaya alıp alınamayacağı e, sorusu hafta başından beri burada tartışılıyor aslına bakarsanız. Ancak arkamda da gördüğünüz gibi insanlar Kızıl Meydan'a girip çıkmaya devam ediyorlar. Burada çok az insanın maske taktığını söyleyebiliriz bu arada. E, bazı metro istasyonları e, tedbir nedeniyle kapatıldı. Okullar yirmi üç Mart'tan itibaren gelecek hafta tamamen Rusya genelinde kapatılıyor üç hafta boyunca. Dolayısıyla Eğitim Bakanlığı da tabii tedbirlerini alıyor. Burada e, tiyatrolar, galeriler, sinemalar, sirkler, hayvanat bahçeleri artık kapatıldı. üç hafta boyunca e, bunlar açık tutulmayacak burada. Yavaş yavaş tedbirler dediğim gibi sıkılaştırmaya başlandı. Sağlık Bakanlığı e, bu hafta içerisinde bir beş yüz altı yüz yataklı bir hastanenin yapımına e, Moskova e, yakınlarında başladı diyebiliriz. Dolayısıyla e, artık insanlar bu durumu yavaş yavaş ciddiye almaya başladılar. Özellikle somut bir vaka, ölümlü vaka gerçekleşince koronavirüs de yavaş yavaş burada e, Batı Avrupa ülkelerinde olmasa da yavaş yavaş işin ciddiyeti anlaşılmaya başlandı. Özellikle biz e, elli yaş üzerindeki Sovyet kuşağı diyebileceğimiz insanlarla konuştuğumuzda durumu, onlar biraz daha şüpheyle yaklaşıyorlar. E, özellikle virüsün insanlar tarafından üretildiği Amerika'yı suçluyorlar. E, dolayısıyla burada da insanlar yavaş yavaş tabii ki durumu ciddiye alıyor. Özellikle genç kuşak ama eski Sovyet kuşağı biz e, daha zor günler yaşadık diyerek İkinci Dünya Savaşı'na atıfla biliyorsunuz yirmi milyondan fazla insan Rusya kaybetmişti e, o savaşta. Daha günler, daha zor günler yaşadık diyerek virüsü de çok ciddiye almıyor aslına bakarsanız o kuşaklar. E, İşin ekonomik boyutunda da dün dediğimiz gibi hafta başından beri devalüasyon var burada, ekonomik devalüasyon. Virüsün ekonomik izleri, ekonomik e, yan etkileri burada daha fazla hissettirilmeye başlandı. Cengizhan?